Evet. Benim bahçemden benden çiftçi olur mu? Bunlar patates. Ben bunları ektim. Buraya soğanları da ektim. Bu delikler hep fare deliği. Hep soğanlarımı aldı götürdü. Patateslerimi ne yapıyorlar bilmiyorum. Benden çiftçi olur mu? Bakacağız. Bugüne kadar neye el attıysam oldu da çiftçilikte sınıfta kaldım gibi. Fasulye hiç büyütemedim. Bu sene e, çok fare var, her şeyi yiyormuş. Biz dikiyoruz, kayboluyor. Bunlar biberlerim. Şimdi size bir tane biber göstereceğim. Bu benim bebeğim. Bu benim güzelim. Şuraya da ne olduysa bir tane daha var. Bakar mısınız? Bunlar benim ilk mahsullerim. Buralarda da kornişon turşuluk ektim. Bunlar biber. Böyle gidiyor işte. Bakar mısınız? Becereceğim inşallah da. E, kaplumbağa var. Tavşan var. E, dünya kadar karpuz ektik. Ektim daha doğrusu. Ama maalesef büyütemiyorum. Yiyorlar. Böyle. Bunlar domateslerim. Henüz çiçekteler. Burada çok aşırı fırtına oluyor. Bağladım ama tabii kırılanları da oldu. Bunlar böyle benim domateslerim. Bunlar e, Safranbolu'da maniye deriz. Burada çiçek domates deniyor. Ondan kahvaltılık. Bunlar patlıcan. O da çiçek açtı. Patlıcan olacak herhalde. Bakar mısınız? Mor çiçek. Bunlar da kapya biber. Bunlar da salçalık domates şöyle.
Hep aralara semizotu diktiydim. Onlar büyüdü. Hasta olmamaları için yapılıyormuş. Ben de internetten öğrenip çiftçi olmaya çalışıyorum işte. Şu arada hiçbir şey yetiştiremedim. Hiçbir şey. Fasulye ektim, salatalık ektim, biber ektim. Hiçbir şey yetişmedi. Fasulye yetiştiremiyorum bir türlü. Demek ki buranın şeyinde fasulye olmuyor. Bir de havalar çok sıcak. Bomboş bura bak. O kadar üzülüyorum çünkü çok emek verdim. Şurada var bir tane fasulye. Şurada var, o da hasta. Bunlar da mısırlarım. Şu şekilde. O kadar kabak ektim. Bir bu büyüdü. Gündüz çiçek açıyor, akşam kapatıyor. Ben de akşamüstü çektiğim için şu an kapalı. Bu börülce. Hep buralı aralara börülce ektim ama çıkmadı. Burada fasulye yetişmiyor. Başkasının bahçesinde hepsinde yetişmiş. Benimkinde yok. Böyle. Bir tanecik karpuzum var. Onu da göstereyim de. Bir tane. Bakın bunlar kabak. Bal kabağı. Aylardır bu şekilde. Büyümüyor. Büyütemedim bir türlü. Ne yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum. Şeyini falan koydum. Gübresini. Ondan sonra bir ilaç var. Onu yaptım. Bakın bu da kabak, bu da ölük. Suyu falan da var ama niye olmuyor bilmiyorum. Bunlar da barbunya. Beyaz barbunya. Eğer büyürse. Belirli bir şeye geliyor, şu, şu şekilde hasta oluyor, ölüyor. Bak böyle. Yapraklar hasta. İşte benim bahçem. Benden çiftçi olur mu acaba? Bunlar büyümedikçe ben çok üzülüyorum. Şunlar kapya biber. Suyum var, her şeyi var. Ne bileyim ya şey, solucan gübresi de koydum. Hepsini yaptım. Gerisi Allah'a kaldı.